Sizin yaşınızdayken babam beni karşısına almış. Oğul, bir hanın yüklendiğini dağlar omuzlasa dayanamaz çöker. Denizler alsa acına sığmaz taşar. Gök kaldırmaya çalışsa dayanamaz yerlere çöker demişti.
Hanlar buna nasıl dayanır han babam?
Her han buna dayanamaz oğul. Zaten hanlar buna dayanamadığı için devletler yıkılır, yerine yeni devletler kurulurmuş.
Peki dayanabilen hanların sırrı neymiş?
Bu yüke dayanabilen hanların sırrı töresine bağlı olmak, kandaşlarıyla birlik içinde yaşamak ve budununa açık olmaktan geçer. Oğul, benim de atamın öğüdüne kulak tıkadığım zamanlar oldu. Birçok şeye göz yumdum. Töreyi ihmal ettiğim zamanlar da oldu. Kimi vakit sarayıma kapanıp budunumdan ayrı düştüm. Yaptıklarım da gök tengriyi öfkelendirdi. İt barakların karşımıza çıkmasını da buna bağlarım.
İt baraklara bir daha karşımıza çıkamayacak şekilde yerini kan babam.
Yok oğul, öyle değil. Asıl düşman it baraklar değil. Gerçek düşmanın elini kirletmemek için tuttuğu bir maşa.
İt baraklar kimin maşası han babam?
Çin'in oğul. Onları üstümüze Çin sürdü. Ancak it barakları yenmemiz onların oyununu bozdu. Şimdi artık kendisi karşımıza çıkacak.
Gelsinler. İtlerin nasıl geldikleri yere geri gönderdiysek sahiplerine göndeririz.
Madem ki Çin oyunlar kurarak varlığımızı tehdit eder, onlar bizim karşımıza çıkmadan biz onların karşısına çıkalım.
Han babam, buyruk ver ordumuzu Çin'e karşı hazırlayayım. O albız Çin'in karşısına çıkıp yaptıklarını ödetelim onlara.
Oğullarım, budunumun muştuları. Çin kolay bir düşman değildir. O başkalarının kurduğu oyunlarda oynamaz. Oyunu kendisi kurup başkalarını oynatır. Yapılacak her hamleyi önceden öğrenir. Ona göre düzen alır ve en beklenmedik anda gelip vurur.
O halde onları yenmenin yolu nedir han babam?
Onları yenmenin yolu vaktiyle babamın verdiği öğüde kulak vermektir.
Ben Alpagu Han olarak ne olursa olsun töreden ayrılmayacağım. İşte bunun kanıtı oğlum Kaya ve Vera'nın yargılanması için verdiğim buyruktur. Artık bu durumdan ayrı düşmeyeceğim. Onlardan habersiz yaşamayacağım. Tüm dertleriyle ilgilenip hepsiyle alakadar olacağım. Ancak size de düşen çok önemli bir görev vardır. Siz de kandaşlar olarak geçmişte yaşananları, tüm kötülükleri geride bırakacak ve birlik olacaksınız. Birbiri için can veren, can alan, birbirini bırakmayan üç kandaş olacaksınız. Bunları yaparsak Çin değil, tüm Acun karşımıza çıksa kimse bir şey yapamaz. Şimdi babanız olarak sizden bir söz isterim. Bundan böyle aranızda ayrılık, küslük olmayacak. Bir ve bütün olacaksınız. Eğer yeni savaşımızda yanımda olacaksanız bana söz vermeniz gerekir. Han babanıza bu sözü verebilir misiniz? Ey düşman, ey düşmanlar, şimdi nerede olursanız olun gelin. Karşınızda bir olmuş, bütün olmuş kandaşlar göreceksiniz. Sizi yenmek için bir olmuş, yürekleri birbiri için atan kandaşlar göreceksiniz.
Hoş geldiniz. Düğün toyu hazırlıklarınız başlamadı mı yoksa? Rahat rahat gezersiniz.
Hoş bulduk. Daha başlayamadık han.
Bir şey mi oldu? Olmuş. Yüzünüze bakılırsa olmuş bir şeyler.
Sen benim hanımsın. Budunumun. Atalarımın başısın. Sana bir şey yapan önce karşısında beni bulur. Ancak töreye karşı yargılanman gerekir han.
Bir dağlı hatuna yakışan ancak budur. Aksi davransaydın, hanın olarak seni cezalandırırdım. Akkız.
Teyzem, Akkız da ben de elbet çok sevinçliyiz. Düğün toyumuz kurulur diye ama toy biter bitmez ulu yargı toplanacak.
Yargı toplanır toplanmaz. Yargıya hesabımı vereceğim. Belki ben de ölüm yarlığımla yüzleşeceğim. Bu muydu tasanız? Benim veremeyecek hesabım, tasa edecek sıkıntım yoktur. Yeter ki Ulu Ece denen o albız cezasını bulsun. Ben her türlü sona hazırım.
Bu sefer bulacak. Hiç merak etme.
Ulukam Arçuray hep ne der? Sadece olacaklar olur. Bizim durmamız da, koşmamız da hiçbir şey değiştirmez. Bu yastık düğün toyunuz için size armağanımdır. Bir yastık da kocayın. Evdeşliğiniz tasasız olsun. Yüreğiniz hep birbiriniz için atsın. Sevdanız ömürlük olsun. Gök Tengrim sizi hep kollasın. Gözetsin.
Teyze.
Batugan.